Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Yeni bir videoda beraberiz. Bugün bir günlük görev yapalım. Vancouver'da. Çift trafik lambası, hiç tünel yok diyor. Tamam. Bir otobanla başladım. Hemen hızlandırıyorum burayı da. Bakalım oyun nasıl ilerleyecek. False Creek diyor. Şöyle evleri düzenli verince bayılıyorum ya. Böyle bir yerde mesela şöyle bir mahalle gibi veriyor. Girişi belli, çıkışı belli. Gayet iyi oluyor öyle. Şimdi şöyle yaptım. Tek ev yetecek mi bakalım. İlla şuradan geçir diyor gibi. Köprü yok. Ya trafik lambası diyeceğim. Kavşağı çok sevmiyorum. Bu arkadaşları tamam, çıldırma ya, getiriyoruz. Mesela bu çok kötü oldu işte yani, bu olacak iş değil. O zaman hemen vazgeçiyoruz. Hemen vazgeçtik. İkisi yeter herhalde. Şöyle çevirdik hemen. Buradan da yolumuzu alalım. İki araba yetiyor mu buradan? Şöyle mahalleyi büyütelim. Mesela buna en yakın bu. O yeter gibi. Ya şimdi bu ne bu? Hiç olacak iş değil yani. Köprü. Köprü alacağım. Köprü faydalı olabilir. Şöyle yaptım. Bunu da şöyle yapacağım. Şöyle bağlayacağım. Köprümüz dursun. Ya sen varsın ama ya şunlar yeter sana.
Şuraya ne verecek? Buraya yeni bir renk verirse uzaktaki bir evle o zaman karışır burası. Bir köprü daha alacağım. Şimdi versin bakalım yeni bir iş merkezi. Evet işte. Şimdi buraya köprümüzü harcadık. Bunu şöyle götürsem daha mı iyi olurdu acaba? Şöyle. Karşıya sarı. İşte çok kötü oldu bu. O zaman biraz biraz ağırdan alalım. Buna en yakın bunlar. Bunları buraya, bunu buraya bağlarsak yeterli sayıda köprümüz yok. Ama bunu buraya bağlamamız lazım. Otoban yedekte dursun. Köprüyü kullanalım burada. Şöyle yaptım. Buradakilerden çıkıyor. Bunun buradan yok çıktı. Karşıya mı gidiyor? Herhalde buraya gelmeyecek. Yok, buraya geldi. Hmm. Hmm. Aslında bunları köprüyle buraya dağıtıp bunları buraya otobanla verebilirim. Gri verdi. O da çok kötü oldu. İşte yetmedi. Otobanımızı harcayalım. Şöyle otoban harcayalım. Şimdi bunları otobanla verecektim. Şansım kalmadı. Bunları köprüyle verecektim. Öyle bir şansım yok. Buraya gri verdi. Çok kötü oldu. Şöyle de bağlayacağım. Şöyle de bağlayacağım şimdilik. Yani başka çaremiz yok gibi. Şöyle iki köprü. Bir otoban.
Bir köprü gelirse şuradan sarıyı bağlarım buraya. Buradan dağılın derim. Bunları buraya veririm komple. Bu sarıları. Mesela yani çok çılgın şeyler olmaya devam ediyor. Yani yolum yok. Sen otobanla geleceksin buraya mecbur. Siz böyle yapacaksınız mecburen. Yol taşı 40 da iyi bir opsiyon. Köprü alıp orayı rahatlatmak isterim ama sanki. Yani bu muhiti böyle bağlayıp bu yolu iptal edip şuraya kadar ama sadece şu şekilde iptal edip bunları da buraya vereyim, buradan gelsinler. Yok, bu yol dursun. Tamam. Bu ne ya? Ya bu olacak şey mi? Biz yol çıkarmaya çalışıyoruz. Bu buradan şey açıyor bize. Bir tek ev yetecek mi? Şimdi tekrardan ne yapacaktım? Bunu aslında böyle vermeyeceğim. Bu 2, 4, 5, 10 potansiyel var. Buraya ikisi yeter. Şu yol mavileri bağladığı için şey yapıyorum. Mavileri buraya bağlayacağım. Böyle. Bu yolu aldım. Bekle sen. Yeşil ne yapıyor ya? Yeşil ne yapıyor ya? Bu ne? Oho! O kadar yolumuz mu var sence bizim? 40 yolu almadık diye böyle yapıyor. Otoban. Otoban alacağım mecburen. Şöyle bir dursun bakalım.
Şöyle yapalım. Buraya arabalar gelsin. Şu arkadaş var ama bu arkadaş çok da hızlı artmıyor. 16 yolumuz kaldı. Böyle yapacağız mecburen. İnşallah başka bir şey çıkmaz. Ya mesela sen ne yapıyorsun orada ya? Ayrıl şuradan. Biraz hızlanalım. Bir ayar çekeceğiz diye yavaşlamıştık bayağı. Tekrardan hızlanalım. Şimdi bunların çıkışı... Bu ne ya? Allah Allah. Ya bir tane yolum var. Hiçbir şey bırak, bir yere bağlayamıyorum. Sen bekleyeceksin pazarı. Pazar günü belki. Şuralara falan çok yol kullandık. Buna en yakın evler de şu evler aslında. Köprü ve 20 yol taşı. Ya şimdi şöyle yapmak istiyorum. İşte yetmiyor oraya. Bir şeyleri ayıracağım ya. <laughs> Sen gitme. <laughs> Sen git. Karışık bir durum var mı? Bu maviler. Bu maviler... Şimdi şöyle olmalı. Şöyle olmalı. Bu maviler aslında buraya gitmeli. Hatta bu maviler buraya gitmeli. Uf, çok vahşice bir şey oldu. 40 yol taşı alacağım ve bunu böyle bağlayacağım. Hiçbir mavi buradan geçmemeli buraya gelirken. Şimdi buraya da ayrıca bu mavilerin hepsi şuraya gitmeli. Şimdi onu ayarlayacağız. Şimdi o ne ya? Bir dakika, bir daha yavaşla. Siz oraya gidin. Hatta siz gidin abi. Bunlar niye ta oradan geliyor? Tamam. Buradan sadece griler gitsin. Sarıyı nasıl bağlayacağız? Sarı evler. Sadece yolumuz var. Sarı evleri şöyle bağlayacağız o zaman.
Bu sıkıştı buraya mesela. Buradan köprü de atamıyoruz. Bir düşünelim. Otobanı fazla olan yok. Direkt yeşile gidiyor. O zaman 20 yolumuz var. Şu sarıları tutup buraya mı göndersek otobanla? Şöyle. 12 yetişecek mi? Sen ne yapıyorsun burada ya? 3 1, 2, 3. Ucu ucuna gibi ama hemen çıkıyorlar mı yola? Evet, 2, 3, 4. 4 çık. 4 tane lazım. Açık maviler niye gidemiyor? Çünkü yolumuz kalmamış. Dayan, pazar günü dayanın. Dayanın, size yolla mı yoksa otobanla mı bir karşılık verelim? Size şimdi otobanla gönderim. Denersek bu boşa çıkmış olur bu köprü. Köprüyü de başka yerde kullanırız. Şu ikisi onlara yetiyor. Hatta bunları da buraya bağlayıp buradan da bunları nasıl yapalım? Ya buraya gelsin. Köprü boşa çıkamıyor ama. Bu ne ya? Biz bunu ayırmışız. Maviler niye buraya bağlı ki? Sen git hiçbir yere bağlanma. İşte küsün şöyle kendi aranıza bakın. Şimdi buradan da şuraya bir hat çekersek. Tamam. Hemen kullanın bakayım otobüsü. Otobanı ya, ne otobüsü? Ama o kadar şişmiş ki burası yetişemeyecek. Yetişemedi ya. Çok şişmiş. Geç kaldık. 805 çalışan. Sıralamamız kötü galiba bu sefer. Bir tatsızlık oldu bu oyunda. Şuraya çok yığılma var. Tap %45'tesin dedi. Tamam, o zaman bir sonraki videoda görüşmek üzere. Beğenip paylaşmayı unutmayın.